Selamlar. Bu videomuzda yeni phrasal verb'ler öğreneceğiz. Bu tarz videolar benim en sevdiğim videolar oluyor. Çünkü hani bir işe yaradığımı ve bir şey öğrettiğimi hissediyorum. Phrasal verb açığı da çok fazla var biliyorsunuz. Hani bu tüm aslında yeni dili öğrenenler için geçerli. Çünkü hep söylüyorum bunu. Eğer siz o ülkede yaşamıyorsanız, orada çok fazla iletişime geçmiyorsanız, hani çok fazla yabancı ülkelerle ya da insanlarla iş yapmanız gereken bir ortamda değilseniz bu tarz ifadeleri kapmanız zor. Hani dizi, film, kitap vesaire buralarda birazcık kapabilirsiniz ama onun haricinde dediğim gibi biraz aslında çaba sarf etmemiz gereken ve araştıra araştıra öğrenmemiz gereken bir şey phrasal verb'ler. Maalesef ki ülkemizde de aynı şey geçerli aslında. Yani tüm dile böyle inanılmaz şekilde hakimim diyecek insan var mıdır bilmiyorum ama şahsen ben diyemem. Çünkü hani dil her zaman yenileniyor. Her gün bir değişim içerisinde. O yüzden bunu aslında çok fazla kendimden emin olarak söyleyemem ama dediğim gibi bu tarz durumlar içerisinde aslında birkaç şey öğrenebiliriz. Ben de şu an size gülmekle alakalı phrasal verb'lerden bahsedeceğim. Yani çok basit bir şekilde laugh fiili aslında kullanılabilir. Yani gülmek. Bunu her yerde söyleriz. Ya da işte kahkaha yerine hani laugh biraz daha böyle yüksek hani gülmek ya. Hani smile falan böyle daha ufak şeyler kullanıyoruz. Bildiğimiz kelimeler bunlarla sınırlı aslında. Ama siz eğer böyle çok daha fancy kelimeler dediğimiz daha böyle süslü şeyler kullanmak istiyorsanız o zaman o noktada farklı ifadeler tercih edebilirsiniz. Ben de şimdi size bunlardan bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim kelimemiz burst out. Bu phrasal verb'ı ben çok fazla kullanıyorum. Burst out, burst aslında tek başına patlamak anlamına geliyor. Burst out da aynı şekilde. Bunu iki farklı ifadede kullanabiliyorlar. Burst out into laughing ya böyle gülmek için, kahkaha için hani patlamak, kahkaha patlatmak gibi bir şey. Öbürü de ağlamak, crying için kullanıyorlar. Bu ikisi de çok aşırı yani bir tık daha fazla ifade sağlıyor. Yani hani bir böyle ha ha diye gülmek var, bir de ha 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 falan diye böyle içinizden gele gele inanılmaz şekilde kahkaha atmak var. Ağlamak için de aynı şey geçerli ve bu hani birdenbire oluyorsa böyle karşı taraf bir espri yaptı diyelim ve hani bir anda böyle patladınız, kahkaha atmaya başladınız. Ya da işte size çok önemli, çok üzüleceğiniz bir haber verildi ve bir anda böyle ağlama krizine girdiniz. Bu tarz durumlarda burst out'u kullanabilirsiniz. İkinci phrasal verb'imiz crack up. Bu tamamen sadece bir anda kahkaha atmak için kullanılıyor. Burada ağlamakla ilgili hiçbir olay söz konusu değil. Crack up da aslında crack kendi anlam olarak çatlamak, kırılmak hani anlamına geliyor. Hani biz de deriz ya böyle çatlayana kadar güldüm falan. Biraz aslında ona benziyor diyebiliriz. Hani bu tarz böyle aniden kahkaha attığınız durumlar ya da böyle çok komik bir olay yaşandı ve o anda o tepkiyi verdiniz. Oralarda crack up fiilini kullanabilirsiniz. Hani şimdi mesela sadece iki tane örnek verdim düşünün. Burst out ve crack up. Ama ona rağmen bu iki kelimeyi bile hani herhangi bir yazı yazarken ya da kendinizi karşı tarafı ifade ederken laugh yerine sadece bu phrasal verb'leri tercih etmeniz bile sizin o dilde daha advanced, daha ileri seviyede olduğunuzu gösterecektir. Hani o yüzden benim tavsiyem bu kelimeleri öğrendikçe bir kenara not alın, ezberlemeye çalışın, daha çok pratik yapın, daha çok bunları karşı tarafla iletişim içinde kullanmaya çalışın. Çünkü siz bunları kullandıkça dilinize yerleşecektir. O zaman hemen bir sonraki phrasal verb'imize geçelim. Üçüncü phrasal verb'imiz in fits.
Bunu kullanırken genelde daha fazla hani kahkaha anlamı için kullanılıyor ve böyle biraz informal, yani çok fazla hani yazı dilinde gördüğümü söyleyemem daha resmi yazışmalarda gülmek anlamında. Bunu daha çok informal anlamda tercih ediyorlar. Yani arkadaşlarınızla konuşurken aranızda bunu kullanabilirsiniz, in fits. Hani bu genelde biraz daha böyle yarım yarım gülmek gibi, öyle şey halinde, ne bileyim kıkırdamak ya da hani kıkırdamakla kahkahanın bir arası aslında, o tarz bir gülmekten bahsediyor burada. Yazışma dilinde ben görüyorum açıkçası, hani yazarken yabancılar kendi aralarında hani in fits'i çok kullanırlar ama dediğim gibi pek fazla resmi yazışmalarda bunu gördüğümü söyleyemem. Aslında diğerleri için de aynı şey geçerli. Hani burst out ya da crack up, hani bunlar da çok resmi olduğunu söyleyemem. Eğer ki resmi bir yerde gülmek kullanmanız gerekiyorsa ki hani neden resmi bir yerde gülmekten bahsedesiniz, o da ayrı bir <laughs> mesele ama hani orada herhalde biraz daha güvende gidip hani laugh tercih etmek daha mantıklı olacaktır ama yine de kendinizi daha süslü göstermeniz gereken, daha böyle işte kendinizi iyi bir şekilde ifade edebileceğiniz ortamlardaysanız bu phrasal verb'leri tercih edebilirsiniz. Dördüncü phrasal verb'imiz çok komik bu. Kill yourself laughing. Yani gülmekten öldümün aslında İngilizce karşılığı bu olmuş oluyor. Bu bayağı aslında tatlı bir kelime bence. Çünkü hani hem gülmek hem ölmek, bu Türkçe'de de beni aslında böyle kafamda soru işaretleriyle bırakan bir cümle yapısı. Yani gülmekten öldüm. Şimdi ölmek çok kötü bir şey. Hani gülüyorsun, gülerken öldüm. Şimdi iyi bir şey mi oldu, kötü bir şey mi oldu? Biraz düz mantık düşünüyorum aslında ben burada. O yüzden bana garip geliyor bu ikisinin bir arada kullanılması. Öyle bir ifade vardı. Şu an hatırlamıyorum da edebiyatta işte böyle tezat anlamlı şeylerin bir arada kullanılması. Anlamı güçlendirmek için yapılıyor tabii de. Hani genel olarak bana komik geliyor. I killed myself laughing derseniz birine, hani işte gülmekten öldüm. Garip geliyor ama dediğim gibi bu da kullanılan phrasal verb'lerden. Beşinci phrasal verb'imiz nearly ya da almost wet myself laughing. Yani gülmekten altıma işedim gibi bir anlam söz konusu burada. Bu da çok fazla tabii ki hani kullanılacak bir cümle yapısı değil ama hani yabancı bir arkadaşınızla yazışıyorsanız, işte görüntülü konuşuyorsanız ve bir espri oluyorsa ortamda bunu tercih edebilirsiniz. Sonuçta Türkçe'de de bunu tabii ki resmi ortamlarda kullanmadığımız bariz bence. Bunu hiç söylememe bile <laughs> gerek yok. Ama bence tatlı phrasal verb'lerden. Altıncı phrasal verb'imiz lose it. Bu aslında gülmekten kendini kaybetmek anlamında. Lose zaten biliyorsunuz hani kaybetmek. Lose Yourself bu arada Eminem. Çok severim. Lose it de kendini gülmekten kaybetmek anlamında. Fakat bunu ağlamak için de kullanabiliyorlar. Burst out için dediğim gibi hani bir anda böyle çok ağlıyorsanız ya da işte ortamda çok fazla üzüleceğiniz bir olay olduysa ya da bir haber geldiyse o zaman yine bu phrasal verb'ü tercih edebiliyorsunuz. I lost it dediğiniz zaman eğer komik bir ortamsa hani orası, gülmekten tabii ki bunu söylediğiniz anlaşılır. Ama eğer böyle işte çok üzüntülü bir ortamsa ya da işte dediğim gibi sizi çok üzecek, acı çektirecek bir haber geldiyse, bir şey olduysa ve I lost it derseniz eğer bunu anlatırken tabii ki o kişi anlayacaktır ki bu tamamen üzüntüden ve ağlamadan kullandığınız bir ifade.
O yüzden bunun aslında anlamını geçen o cümleler içerisinde ya da geçen o bağlam içerisinde daha rahat kavrayabiliyorsunuz. Aslında dilin de güzelliği buradan geliyor. Yani phrasal verb'leri bilmek o yüzden bir tık daha önemli. Orada siz eğer anlayamazsınız komple hikayenin neyle alakalı olduğunu, cümle içerisinde de o kelimenin anlamını kavrayamayabilirsiniz. Çünkü hani lose it kullanıldığı yerde dediğim gibi gülmek anlamına da gelebilir, ağlamak anlamına da gelebilir. Ama siz bunun anlamını bilip biraz da o cümlenin gelişine bakarsanız anlamın ne olduğunu az çok çıkarabilirsiniz. Son phrasal verb'ümüz collapse into laughter. Yani kahkaha içerisinde böyle kendini atmak, yığılmak gibi bir anlamı ifade ediyor kendisi. Ve bu tamamen kontrol edilemez bir şekilde, yani in an uncontrolled way olarak geçiyor genelde bu sözlükte. Hani o kadar çok gülüyorsunuz ki, o kadar çok komik, yani kendinizi kaybediyorsunuz. Öyle bir gülmek gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi düşündüğüm zaman 7 tane phrasal verb öğrendiniz ve bunlar aslında dediğim gibi hem bir eğer essay yazacaksanız, bir hikaye yazacaksanız bunları kullanmanız sizin için çok daha tatlı olacaktır diye düşünüyorum. Hem kelime bilginiz ilerleyecek hem de bir şeyleri daha iyi bildiğinizi ifade edebilmiş olacaksınız. Bir de dediğim gibi daha havalı oluyor. Yani ben bir essay yazdığım zaman ya da bir hikaye, bir paragraf, bir şey yazdığım zaman ve arkadaşlarıma gönderdiğim zaman bana hani diyorlar wow, bu kelimeler ne böyle. Halbuki işte bir tık daha üstün halini kullanıyorum o kelimelerin. Aslında hepsi onların anlamını biliyor ama o kelimeyi bilmiyorlar. O yüzden dediğim gibi kendinizi geliştirmek çok önemli. Bu arada ben bu noktada bazı sözlük çalışmaları yapıyordum. Belki siz de onu deneyebilirsiniz. İşte Google'a giriyorum ya da işte herhangi bir sözlüğü açıyorum ve orada kelimenin diğer İngilizce karşılıklarına bakıyorum. Hani bunun yerine başka hangi kelime kullanılabilir gibi. Çünkü Türkçe'de de var hani aynı kelimeyi karşılayabilecek birkaç anlam. Hani ona göre kelime bilginizi biraz daha ilerletebiliyorsunuz. Çünkü yani çok fazla karşılaşmıyoruz kelimelerle dediğim gibi. Ama sözlük karıştırmak, işte biraz daha kitap okumak sizi kelime olarak bir tık üste taşıyacaktır. Ben hala çok fazla öğreniyorum. Yani 27 yaşındayım. İngiliz Dili Edebiyatı mezunuyum. Kolej okudum vesaire. Yurt dışına kaç kere gittim ama yine de %100 biliyorum dili asla diyemem. Hala bir kitap okurken karşıma bambaşka kelimeler çıkıyor. Bir film izlerken hiç duymadığım bir phrasal verb duyuyorum. O yüzden kesinlikle bu tarz şeylerle kendinizi daha aktif tutmanız, dili öğrenmeniz açısından daha fayda sağlayacaktır. Sizin hoşunuza giden phrasal verb hangisiydi ya da bu tarz bildiğiniz başka phrasal verb'ler var mı? Yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz.